Saçmaladığımı biliyorum. Farkındayım. Ama şu anda çok daha önemli bir problemimiz var. Red. Artık bana güvenmediklerini açık bir dille ifade etti. Yaptığımız eylemlerin tam bir fiyasko olması yüzünden beni gözden çıkarmışlar. Ne dediysem ikna edemedim. Sonuç olarak hala paramız yok.
Para bulmak zorundasınız. Başka kaynaklarınız yok mu?
Var. Var. Ona gideceğim.
O,
Peder. Kudretli Şeyh Ebu Melik. Eğer onu ikna edersen belki bir şeyler yapabiliriz.
babanın bize o parayı vereceğine gerçekten inanıyor musun?
Bir şekilde ondan o parayı alacağım Elsa. Öyle ya da böyle.
Yok bir doktor hastane falan yok mu ya? Allah, Allah kahretsin. Yok. Lan yapma ulan. Yapma. Yapma. Allah kahretsin. Başaramadım. Başaramadım. Beceremedim. Seyfi kurban. Burada yap kurban olayım. Yorma kendini burada yap.
Seni sevdim ben.
Ben de seni sevdim. Seni ilk gördüğüm zaman dünyamı gün doğdu. Şimdi bırakma beni ne olur. Bahar. Şimdi bırakma beni. Bahar. Bahar ölme ne olur. Bahar. Bahar ne olur ölme.
Bahar geldiler. Vallahi geldiler. Aç gözünü. Aç gözünü kız kurtuldu. Kurtulacaksın dur. Bahar. Kurban olayım aç gözünü. Ay. Bahar.
Koş çabuk çabuk.
Çabuk yardım edin. Yardım.
Acele acele çabuk. Yardım edin çocuklar.
Bayram abi.
Merak etme Seyfi, merak etme. Düzelecek işim.
Komutanım sağ olun yetiştiniz vallahi.
Yaralısın sen de, iyi misin?
Benim bir şeyim yok. İsmail tut. Allah senden de razı olsun.
Kardeş sen bizi ne zaman bıraktın? Geleceğiz tabii.
Bayram.
İyi olacak inşallah komutanım.
İnşallah.
Sıkı bas Teğmen, sıkı bas.
Seyfi, sen bu kadını en son ilçe çarşıda mı gördün?
He. Tam bana ateş edecek değil. Bahar kendini önüne attı. Allah benim belasını.
Tamam, sakin ol. İyileşecek inşallah.
Bak kardeş. O karıyı bulacağız. Onu bulacağız. Bu yaptıklarını da fitil fitil burnundan getireceğiz. Sen merak etme.
Komutanım, ben gerekli müdahaleyi yaptım. Ama çok kan kaybetmiş. Acele etmek gerek. Acil gitmeleri lazım.
Anlaşıldı Bayram. Asker oğlum gel buraya. Haydi. Haydi çabuk. Seyfi. Hadi sen de acele et.
Sağ olun Allah razı olsun.
Hadi. Hadi acele edin hadi. Hadi.
Kılıç.
Elsa'yı en son ilçe çarşıda görmüşler. Ama tabii kadın çoktan kiri çıkarıp gitmiştir. Kimle konuştu? Kontağı kim? Önce onu araştırıp bulalım.
Bozok baba, biz böyle kamuflajlarla çarşıda fotoğraf oluruz.
Komutanım, ben buraları iyi biliyorum. İzin verirseniz sizi ilçenin dışında beklerken ben tedbir kıyafet bir sondaj yapayım. Nedir ne değildir bir öğrenirim.
Olur Batur, tamam deneyelim. Hadi bakalım gidiyoruz.
Komutanım, Kılıç Tim bölgeye intikal etti. Yaralıyı aldık ama sanırım doğrudan hastaneye gitmemiz gerekiyor.
Tamam Üsteğmen'im, biz hastaneyi bilgilendiririz.
Komutanım. Albaydır.
Evet Seyfi.
Ben bir konuşabilir miyim? Albayım. Albayım. Benim için yaptıklarını ömrümce unutmayacağım. Allah senden razı olsun. Sen çok iyi bir insansın albayım. Çok iyi bir insansın.
Sen de öylesin Seyfi. Sen de öyle. Ama şimdi bunların zamanı değil. Önce Bahar Hanım'ı hastaneye yetiştirelim.
Tamam baba.
Komutanım biz ilçe dışında bir yerde konuşlandık. Batur da ipucu bulabilmek için ilçede araştırma yapıyor. Ondan gelecek habere göre plan yapacağız komutanım.
Tamam yüzbaşım. Beni bilgilendirin.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, Seyfi ve arkadaşının durumu nedir?
Şu anda hastaneye varmış olmaları lazım. Haber veririm.
Anlaşıldı, sağ olun komutanım.
Bahar. Bahar dayan kurban olayım.
Beyefendi, siz de yaralısınız. Buyurun sizin de yaranıza bakalım. Kötü gözüküyor.
Üsteğmen.
Komutanım, Elsa içerideymiş. Bir görüşme yapmış. Görüşme yaptığı adam bölgede Kızıl lakabıyla biliniyor. Ben daha önce duymuştum bu adamı, adı Red Dixon. Bölgedeki terör örgütlerine finansman sağlıyor. Herhalde Elsa da maddi olarak zor durumda olacak ki bu adamdan destek istemiş.
Oh ne güzel be. Ver parayı, tut köpekleri, sonra sal üstümüze.
Aynen öyle komutanım.
Ya yüzbaşım gidelim adamın başına çökelim alalım. Kadına ulaşmamızın tek yolu o gözüküyor.
Batur adamlar nerede konaklıyor?
Merkez ilçede komutanım.
Bahtiyar. Çarşıda çatışma riskini göze alamayız. Siviller var.
Doğru.
Komutanım, bir ayrıntı daha var. Red Dixon bu akşam kendi özel uçağıyla şehirden ayrılacakmış.
İyi. Çiğdem şu haritayı çıkarsana. Bak havaalanına giden iki tane yol var. Biri bu, diğeri de bu. İyi. Demek ki biz ikiye ayrılıyoruz. Giden yolları kapatıyoruz. Sağdaki yoldan benle İlyas, soldaki yol.
Aynen biz de işte Bahtiyar ben Çiğdem gideriz. İkiye bölmeyeceğiz mi?
Bahtiyar, sen Çiğdem.
Evet.
İkiye bölünüyoruz.
Ha.
Böyle ikiye bölünmüş oluyoruz, öyle mi?
Evet. İki yüz başı bir teğmen işte.
İki yapıyor.
İyi. İyi öyle olsun bakalım. Hadi bakalım beyler hareket. Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika dur, dur. Herkes hazır mı? Ha? Yüzbaşım.
Her zaman.
Batur.
Tabii komutanım.
Teğmenim.
Tabii komutanım, hazırım.
Hazırsın. İyi. Yörük.
Kim?
Yok artık.
Yörük, yörük.
Ben.
Evet sen. Sen gene söylediğim şeyi yapmadın değil mi? Hı? Bak. Yemin ederim abi falan dinlemem. Eğer dediğimi yapmazsan hakkında tutanak tutar. Seni çadır hapsine koyarım. Hatta döndüğümüzde diskoya tıkarım. Bak yemin ettim.
Komutanım sivil bir araç yaklaşıyor, zararsız.
Anlaşıldı Çiğdem Baba. Ya Bahtiyar Baba, bu sizin oraların türküsü değil mi?
Ay saçı vurma, uzakta durma. Gel ay sevgilim, boynunu burma. Bizimdir Yorgun.
Vay be. Lan aferin be. Bak burada da dinliyorlar, görüyor musun? Tabii bizim türküleri dinleyecekler babalar.
Çok güzel şarkıdı, ben de severim.
Aynen. Bak Bahtiyar Baba, ben yani sınır ötesine geçtiğim zaman mesela bir, biri Türkçe konuşsun. Ya da böyle bizim türkülerden duyayım, böyle mest oluyorum ya. Mest oluyorum yemin ederim, çok hoşuma gidiyor. Aferin lan size, helal be.
Aynen ya. Al benden de o kadar.
Komutanım, konvoy göründü. İki araç buraya doğru ilerliyor. İki araç var. Biri minibüs, biri jip komutanım. Adamın birçok sayıda koruması var.
Anlaşıldı teminim. Çiğdem Baba. Çok dikkatli ol. O şerefsizi canlı almamız lazım. Tekrar ediyorum. Adamı canlı ele geçirmemiz lazım. Sen de çok dikkat et.
Emredersiniz komutanım.
Hadi gazamız mübarek olsun. Hadi Bahtiyar.
Komutanım, konvoy son viraja yaklaşıyor.
Yeah. I'm going to the plane. Yeah. I'm gonna get from southern Cyprus. And will you call when I'm arrived to London? Okay, see you.
There is a trap. Go back now. No.
Drive, drive!
Atış serbest.
Just shut the door! Shut the door, man! Idiot!
Ne haber?
What do you want?
Ne diyor anlamıyorum ki, İngilizce bir şeyler diyor.
Who are you? You kill all the men here. Who are you?
Şşş. Çık lan dışarı.
You kill all the guys. Oh my God. Yeah, I swear by God. I swear God, you pay for it.
Ne söylüyor anlamıyorum ki. Ne yapıyorsun oğlum ya? Kurşun geçirmez bu. Adam da kendini içeri kilitledi. Çıksana oğlum.
No.
Ne olsun çık.
Bak kaç tane korumayla geziyor. Nasıl bir korkusu varsa. Ödü mü patladı bunun acaba?
O ne ya?
Allah biz yorulduk. Gerisini Çiğdem Teğmen halletsin baba.
Vallahi ya.
Koçum benim ya.
Oha.
Yalnız bunlar çok sesli ya. Çiğdem baba biraz sessiz çalış ya.
Ya yüzbaşım şimdiki nesiller biraz sesli gürültülü ya.
Hı.
Ondandır. Bizim dönemde iyi de bitirirdin işi.
Aynen. Ama bak baba baba.
Bu iyiydi.
Ee, babalar kim yetiştirdi?
Tabii ya. Kan bozuk yetiştirdi. Belli zaten.
Kağan Bozok. Hop, duymamış olayım.
Öyle değil mi ya?
Öyle falan değil. Kızın alnında Haydar Bozkurt tarafından yetiştirilmiştir yazıyor.
Hı.
Görmüyor musun? İyi, hadi bakalım. Göz bebeğimiz Bozok Yüzbaşı'yı arayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.